Gonca, artık benim cevaba ihtiyacım var. Ben senin bu duygu iniş çıkışlarına çok yoruldum. Yüzüme bak. Bana açık açık söyle. Biz neyiz? Hı? Yüzüme bak. Ya sen hiç mi sevmiyorsun beni? Hı?
Hayır. Seni sevdiğim falan yok. Bir kere öpüştük diye. Hepsi o kadar. Bu kadar büyütecek bir şey değil.
Öyle mi Gonca? İyi tamam. Ama artık benden bu kadar. Tamam. Haberin olsun.